B C M Academy, e, az önce de söyledim, bizim televizyonlarda da beraber program yaptığımız çok sevgili partnerim Ebru Doğdu ile beraber e, Türkiye'de hayata geçirdiğimiz ama tabii hayata geçtikten sonra hani o e, buzdağının görünen yüzünü herkes görüyor. Onun öncesinde çok ciddi bir iki yıllık e, bir hazırlık sürecinin olduğu e, bir okul. Aslında bizim kendi okulumuz. E, İngiltere merkezi, Londra merkezi bir eğitim kurumu. Ne yapıyor burası? Online eğitimler veriyor. Online eğitimleri bir Türkiye'dekine benzetelim ki kafa karıştırmayalım. sekizinci sınıftan itibaren başlayabildiğiniz, sekizde, dokuzda, onda destekleyici olarak aldığınız, on bir on ikide Türkiye'de. Hatta biz onu biraz öne alıyoruz. on on bir diyoruz ki şu on ikiyi Y K S'ye bırakalım. Ama Türkiye'deki iki yılında da e, dünyanın işte birçok üniversitesinde, birçok ülkesinde geçerli. İngiltere'de doğrudan başka hiçbir şey yapmadan üniversiteye başlamanıza yetecek olan e, farklı modüllerde eğitim programları sunan bir program B C M Academy. Türkiye'de benzerleri var. İşte Kanada diploma programları uygulanıyor, Amerika diploma programları uygulanıyor. I B'de kötüyüz hocam.
Maalesef.
I B okullarımızın sayısı azalıyor. I B okullarımız daha az öğrenciyi seçmeye başladılar. A P müthiş bir sınav sistemi. Çok hmm. bence Türkiye'de en iyi ekiple beraberim. O da bizim şansımız. Ben de orada sizin hakkınızı teslim etmiş olayım. Ama her öğrenci sınav öğrencisi değildir. Her öğrenci A P öğrencisi değildir. Kocaman bir e, yüzde var ki orada. A P'de yapamıyor, I B'ye erişemiyor. Hangisini seçeceğim, ne yapıyor? İşte orada bize danışman olarak geldiğinde hep bir yer eksik kalıyordu. O eksik kalan aslında yeri, o yapbozun eksik parçasını B C M Akademi ile doldurduk diyebilirim. Ee, şu an Türkiye'de çok önemli okullarla, o okulların kendi öğrencilerine çift diploma programı olarak e, sunduğu çalışmalar yapıyoruz. Bireysel öğrencilerimiz başladılar. En benim keyif aldığım ve mutlu olduğum yerde hocam, e, şöyle geri bildirimler alıyoruz anne babalardan. Ya bizim oğlan hayatta oturup ders çalışmazdı. Bunu severek yapıyor, isteyerek yapıyor. Çünkü ta bizim öğrenciliğimizden gelen e, hocam bunlar bizim ne işimize yarayacak sorusunu sordurtmayan programlar bunlar.
Yani şurada bir şey olsa da keşke ekrana şey yapsak. Çok da zevkli konular var. Mühendislik seçmek isteyenler, ekonomi seçmek isteyenler için.
Alan eğitimi alıyoruz çünkü hocam. Yani çocuklara bu kadar zevkli gelmesinin sebebi o. Şimdi işte business alan çocuklarımız var, işletmeye dair bu programa başlayan öğrencilerimiz var. İşte onların ödevlerinde falan sistem kontrolleri yaparken ben bir anda kendimi böyle şeyde buluyorum. Ee, çocuklardan birinin portalının içerisinde işte e, etkili iş e, ilişkileri yönetimi, pazarlama yönetimi gibi böyle uygulamalı tabloların, videoların içerisinde buluyorum. Gerçekten çok hayatın içinde dersler. Zaten bu arada bunun Türkiye'ye de geldiğini yavaş yavaş göreceğiz. Bütün dünya buna döndü.
İnşallah. Evet.
Ee, ama zaten yine dünyada iyi ülkeler bunu yapıyorlar hocam. Öğrenci üniversitede ne okuyacaksa öğrenciyi buna hazırlıyoruz. Artık bu ayrışmaları e, yapmamız gereken bir dönem. E biz burada nasıl bir adım atıyoruz? Öğrenciler burada erken karar vermiyorlar bölümlere. Biz orada biliyorsunuz sevgili e, Doktor Özgür Bolat'la beraber e, bu çocukların nereye uygun olduğu, hangi bölüme uygun olduğu, hangi üniversiteye, hangi okula, hangi ülkeye uygun olduğuyla alakalı bence şu anda dünyadaki en iyi sistemlerden birini kullanıyoruz. Reçeteyi çıkartıyoruz. Ondan sonra sadece yapılacaklar listesine tik atmak oluyor hocam.